Selam gençler. Ee, şimdiki derdimiz sayısal iki yüz bin hatta üç yüz bine kadar bakmaya çalışacağız. Hocam ben sana da başarısız oldum, ne yapacağım, ne edeceğim diyen sayısal öğrenciler için iki yüz binlerde, üç yüz binlerde, belki de dört yüz binlerde gerçekten okunacak yer yok mu? Bir bakalım okunabilir mi, okunmaz mı değerlendirelim. Ee, şimdi yüz seksen binden başlayalım. iki yüz bin olduğumuz için bir yirmi bin önden başlayabiliriz. Hatta gördüğünüz gibi önceden iki yüz binmiş, yüz doksan bin olmuş, yüz seksen bin ilerlemiş. Burada tabii ki şuradaki YÖK bursunun etkisi vardır puanların yükselmesinde. E, meslek de güzel. E, dolayısıyla mesela ben sayısal öğrencisi olmuş olsaydım sanırım bilgisayar ve veterinerlik bugün okumak isteyeceğim iki bölümden bir tanesi olabilirdi. Devam edelim. Ee, Kadir Has Üniversitesi'nde mesela hem İngilizce hem yüzde elli bursu elektronik elektronik mühendisliği var. yüzde elli bursusu neye tekabül ediyormuş? yetmiş iki bin lira mı? yetmiş iki bin lira. otuz beş, otuz iki, otuz üç mü? otuz yedi mi? O civarlarda bir ücreti var. Ya abartılı bir fiyat değil, çok makul de değil, değerlendirilebilir. Tercih bursu falan varsa da daha avantajlı olabilir. Devlet Üniversitesi bakarsak Sakarya Üniversitesi güzel bir üniversite, malzeme mühendisi güzel bir bölüm ve İngiliz, eğitim dili İngilizce bence müthiş. Esenyurt'ta beslenme diyetetik, Düzce Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisi. Mesela bugün öğrencisi olsam en çok isteyeceğim bölümlerden bir tanesi. Isparta güzel bir yer, bilgisayar mühendisi aynı şekilde. Birazcık da bakalım. Evet, sağlık bölümlerimiz de var. Hemşirelik Tokat'ta var, Uşak'ta var, Sakarya'da var, Selçuk, Konya'da var. Gördüğünüz gibi birçok üniversitede hemşirelik var. Ataması yüksek, iş imkanları fazlasıyla olan, gerçi pandemi dolayısıyla çalışma koşulları ne kadar e, rahat bilemeyeceğim. Yani çok rahat olmadığını tahmin edebiliyoruz. Ama e, iş imkanları açısından avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ee, endüstriyel tasarım, bu da güzel. Tam endüstri ürünleri tasarımı zamanındayız zaten. Beykent Üniversitesi İnşaat Mühendisi İngilizce ve tam burslu bence süper değerlendirilebilir. Birazcık da aşağılara gidelim. Özyeğin Üniversitesi pilotaj İngilizce ücretli bölüm. Pilotaj e, zaten normalde de e, ücretli olabilecek, uçuş ücreti olan bir bölüm. E, dolayısıyla yani değerlendirilebilir ama fazla e, pahalı olduğunu söyleyebilirim. Buradan şöyle söyleyeyim. Pilotajla ilgili yer açmışlar mı bakalım şuradan. Otomatik kontrolü var.
Evet, burada bahsetmiş pilot uygulaması yönetmeliği falan diye. Bunu da merak eden arkadaşlarımız bakabilirler. iki yüz binlerde pilotaj değerlendirilebilir. Özellikle imkanı olanlar için, iş imkanı da yüksek olduğu için değerlendirebiliriz. Ebelik var kız öğrencileri için değerlendirilebilecek. Hemşirelikleri söyledik. Odyoloji son zamanlarda açılan bir bölüm, güzel bir bölüm. Sağlık bölümü, Medeniyet Üniversitesi İstanbul'da bir devlet üniversitesinde güzel bir e, dilimi var. Şöyle iki yüz binleri geçelim birazcık. Hacettepe Biyoloji, gördüğünüz gibi e, YÖK bursu da var. Hacettepe gibi bir üniversitede biyoloji okumak güzel bir avantaj. Ancak biliyorsunuz F Edebiyat bölümlerinde formasyon sıkıntısı olabilir. Dolayısıyla üniversitede hoca olmak, araştırma görevlisi olmak ve benzeri işlerde çalışmayı düşünenler için bence on numara beş yıldız. Aynı şekilde Marmara Üniversitesi Kimya, kimyager olunabilir, üniversitelerde hoca olunabilir, araştırma işleri yapılabilir. Önemli. Bakırçay Üniversitesi'nde odyoloji var. Ticaret Üniversitesi'nde matematik burslu var. E, matematik e, yine diğerleri gibi e, bölüm olduğu için formasyon sıkıntısı olabilir. Ancak matematik bölümünün şöyle bir avantajı var. Bu arkadaşlar bilgisayar kodlama e, biliyorlar. Dolayısıyla e, bu alanlarda yazılım alanında devam edebilirler. E, güzel de iş çıkartabilirler diye söylemek istiyorum. Çevre mühendisliği, makine mühendisliği. Makine mühendisliği bence tüm mühendisliklerin e, temel alanı. E, birçok alanda çalışma imkanına sahipler. E, iklimlendirme, klima, e, doğal gaz, e, L P G, bir sürü şu anda ilk aklıma gelenler. Dolayısıyla değerlendirme. İç mimarlık Doğuş Üniversitesi'nde tam burslu iki yüz binlerde on numara beş yıldız bence. Ee, devam edelim. Yine matematik Gazi'de var, bursu da var. Gazi gibi üniversite okumuş olacaksın. Ankara'da matematikte okunabilir. Özyeğin'de mimarlık var. Çankırı'da İngilizce şehir bölge var. Fen bilgisi öğretmenliği. E, ataması fena değil, çok yüksek değil ama değerlendirilebilir. Kolejlerde ve benzeri yerlerde çalışabilirler. Güzel bir çalışma alanı var. Kent Üniversitesi'nde fizik tedavi rehabilitasyon tam bursu gördüğünüz gibi iki yüz beş binler içerisinde. Şöyle birazcık daha açılalım. Dicle'de mimarlık var. Rumeli Üniversitesi'nde beslenme var. Kahramanmaraş'ta ebelik var. Amasya'da ebelik var. MEF Üniversitesi'nde yüzde elli bursu hem de İngilizce e, mimarlık var. Necmettin Erbakan Konya'da bilgisayar mühendisi var mesela. Evet, iki yüz binlerde bir öğrenci olmuş olsam koşa koşa gidebileceğim bir yer. Birazcık daha açılalım.
Kız öğrenciler için Yozgat'ta ebelik var. Balıkesir'de fen bilgisi var. Kahramanmaraş'ta bilgisayar var. Kahramanmaraş Üniversitesi gerçekten on numara beş yıldız bir üniversitelerden bir tanesi. Bilgisayar mühendisi de bugün okunabilecek en bölümlerden bir tanesi. Aynı şekilde mekatronik var. Mekatronik bundan on sene öncesine kadar makine bölümünü ve elektrik bölümlerinin yüksek lisansıydı. Şu anda e, lisans olarak devam ediyor. Sanırım da Sakarya ya da Kocaeli'de bu bölümün ilk lisans bölümlerini açan e, üniversitelerden bir tanesi. Akdeniz Üniversitesi Gıda Mühendisliği var. Sektör geniş, değerlendirilebilir. Devam edelim. Fizik tedavi var, fen bilgisi var, elektrik mühendisliği var. Birazcık daha açılalım, hani üç yüz binleri zorlayalım. Bir sürü güzel yer var çünkü bugün okunmak istese. İstanbul Üniversitesi'nde fizik bölümü var. iki yüz altmış binler civarında. Bursu da var gördüğünüz gibi. İstanbul olduğu için değerlendirilebilir. Eğitim dili İngilizce olduğu için değerlendirilebilir. Fizik e, iş bulma konusunda belki birazcık diğer e, temel bilimlere göre matematik, e, fizik, şey, kimya, biyolojiye göre az olabilir. Ancak e, detaylı bir eğitim alıyorlar. Kendilerini geliştirdikleri takdirde edindikleri bilgilerle farklı farklı işlerde çalışma imkanına sahip olabilirler. E, üniversitede hoca olabilirler. Güzel avantajları olan yine bir bölüm, bir üniversite, eğitim dilinin İngilizce oluyor olması müthiş bence. Yalova'da Pamukkale'de makine mühendisliği var. Hala bir sürü yer bulabiliyoruz gençler. Yani hani hocam ben düşük aldım, üç yüz bin aldım, iki yüz yetmiş bin aldım, iki yüz seksen bin aldım. Ben açıkta mı kalacağım, ben bir şey yapamayacak mıyım, ben okumayayım mı diyen öğrenciler için gerçekten hani o öğrencileri geç, ben bugün öğrenci olsam Karabük'te makine, ben bugün öğrenci olsam kesinlikle gidebileceğim bin yüz tane yer var. Size de bu bölümleri iyi araştırıp değerlendirmenizi isterim. Ankara'da biyoloji bursu var. Biyoloji Ankara. İngilizce olmuş olsaydı çok daha güzel olabilirdi. İstanbul Ticaret Üniversitesi İstatistik. Bence istatistik en önemli mesleklerden günümüzde biri. Big Data e, malum e, veri analizi şirketler için, devletler için e, birçok alanda çalışma imkanına sahipler. E, sosyal medya ve her taraf Big Data dolu. Bunları işleyecek, insanların kullanımına sunacak bilgi bilim dalı da istatistiktir. Dolayısıyla okunmasını şiddetle tavsiye edebileceğim alanlardan bir tanesi. Ticaret Üniversitesi on numara beş yıldız burslu da tam burslu da durumu da söz konusu. Burada da bir sürü bölümlerimiz var. Birazcık daha açılalım. Evet, üç yüz bin mühendisliklerin bittiği yerler, birkaç mühendislik hariç biliyorsunuz bundan sonra mühendisler çıkmayacak. Neden? üç yüz bin sınırı olduğu için ama onun yerine Doğu Akdeniz'de İngilizce, iç mimarlık tam burslu Kıbrıs'ta okunabiliyor gördüğünüz gibi. Kalyoncu Üniversitesi'nde yüzde elli burslu diyetisyenlik var, ebelik var.
Doğu Akdeniz'de Kıbrıs'ı düşünmeyen öğrenciler için bakalım birazcık şöyle. Hani Kıbrıs'a gitmeyeceğim hocam dediğiniz İnönü Üniversitesi'nde moleküler kimya, biyoloji ve genetik gördüğünüz gibi eğitim dili İngilizce üç yüz altı binlerde. on dokuz Mayıs Samsun on numara beş yıldız yine değerlendirip gidilebilecek. Eskişehir kimya, Eskişehir gibi bir yerde, tam öğrenci kenti bir yerde kimya e, bursu da var gördüğünüz gibi üç yüz binlerde değerlendirilebilir. Trakya Matematik, dokuz Eylül İstatistik, yani dokuz Eylül e, her öğrencinin sanırım okumak isteyeceği yerlerden bir tanesi. İstatistik deminden söylediğim gibi okunabilecek bilimlerden bir tanesi. Sadece kendini birazcık daha geliştirmek gerekebilir. Aynı şekilde Ege Üniversitesi Astronomi, Uzay öğrendikleri ve iyi ders içerikleri çok fazla olan bir bölüm. Direkt bu böyle bir iş bulunamayabilir belki. Çünkü Türkiye'de bu konuyla ilgili yatırım fazla yok. Ancak bu öğrendikleri bilgilerle yazılım, kodlama, matematik ve benzeri birçok şey öğreniyorlar. Öğrendikleri bu bilgilerle bulabilecekleri, çalışabilecekleri yüksek matematik bildikleri için onlarla çalışabilecekleri istatistik ve benzeri gibi birçok iş ve iş imkanına ulaşabilirler. üç yüz altmış beş bin lira kadar geldik. Hala gerçekten güzel okunabilecek hem devlette hem e, özelde hala bu tam burslu olarak okunabilecek bir sürü bölüm bulabiliyoruz gençler. Dolayısıyla bence buradaki asıl mevzu, hocam bir sürü bölüm var, bir sürü üniversite var. Benim puanım çok yüksek değil ama ben ne okuyacağım dediğinizde birazcık araştırabilirseniz, birazcık vizyon e, çizebilirseniz kendinize gerçekten e, güzel üniversiteler, güzel bölümler bulabileceğinizi düşünüyorum. Bu konuyla ilgili gerçekten araştırma yapmanız gerekiyor. İyi bakarsanız gerçekten çok güzel üniversiteler, bölümler mevcut olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şu da evet, İstinye Üniversitesi İngilizcemde yüzde elli burslu dijital oyun tasarımı ücreti neymiş? Bazı üniversiteler gördüğünüz gibi bölüm bölüm ücret vermişler. Biraz bakması zorlayıcı olabiliyor ama bunlar iki yıllıklar. Oyun, dijital oyun elli altı bin lira demiş. altmış desem otuz lira, yirmi sekiz lira, yirmi yedi lira bence değerlendirilebilir. Çok abartılı bir fiyat yok. Çok ucuz olduğunu da söyleyemeyeceğiz. Ancak e, kesinlikle değerlendirilebilir diye söyleyebilirim. Evet gençler, olayı bitirirken e, iyi araştırırsanız gerçekten puanınız düşük olmuş olsa bile e, Birçok üniversitede birçok güzel bölüme ulaşabilirsiniz. Bence asıl mesele bu bölümleri bitirdikten sonra kendinizi çizeceğiniz kariyer planınız. Bu kariyer planını doğru yaptığınız takdirde bu bölümlerden, bu üniversitelerden gerçekten kendinize güzel hedefler, güzel gelecekler planlayabilirsiniz. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.